Tabii tabii.
Değil mi? Nasıl bir gaz aldı?
Bir de örtmüş üstlerini. <laughs> Şeyi de yufka tepsisi.
Konuşmuyor mu?
Yufka tepsisi.
Yufka tepsisi. Sanki mandrake.
Bir de şeyden çıkartıyor ya. Kutudan çıkartıyor sandıkta.
Çok iyi ya.
Bir şey yapacak diye 10 kişiyi yerinden etti ha. Orada kutuyu açıyor, düşürüyor, <laughs> yan çeviriyor.
Çok iyi. Ama şimdi şu denklemi atlamamız lazım abi.
Mandrake'nin hiç anlatmış mıydım?
Ya kovalamışsın.
Mandrake beni Gülhane Parkı'nda kovalamıştı. Kibriti böyle numara yapıyordu. Yat kalk kibriti falan filan.
Ha, anlatmıştın ha.
Aynı kibrit orada tezgahta var. Misinede sarılı. Edir'in burada var ya misini. Gel bakalım dediler. Beni bir kovaladılar.
<laughs> Hatırlıyorum abi, çok komikti.
<laughs> Mandrake.
<laughs> Var burada diyor.
Kibritle numara yapıyor yani böyle, tamam mı?
Uyandı tabii, Murat abi yediremedi.
Kibrit kalkıyor filan. Aynı kibrit orada misineye sarılı yerde duruyor. <laughs> İyi kovalamışlardı beni. <laughs>
Abi olasılıkları konuşalım. Olasılıklar Buket'i yazarlarsa.
Yazmayacak. Ya konuşalım biz tabii tabii,
Olasılık. Olasılık.
Tamam, yazmamaları lazım.
kritiğini yapalım. Yazmamaları lazım. Hataları olur.
Yazmamalar lazım.
Tabii aklı başındalarsa yazmamaları lazım.
Hataları olur. Kızda bir polemikleri yok.
Ama yazarlarsa abi.
Artı bizim yanımızda.
Yazarlarsa biz her türlü her şeye rağmen garantiye almak için Aybüke'yi sürecek miyiz?
Aybüke.
Yoksa Buket'in karşısına Pinar ve Serkan, Pinar ve Tuncay ikilisi gibi.
Sürmemiz lazım.
Ben Pinar ve Tuncay ikilisini düşünmüyorum.
Buket Pınar'ı yer. Buket Pınar'ı yer.
Ben muhakkak Serkan'ı düşünüyorum potada. Muhakkak.
Yani
Muhakkak düşünüyorum.
tamam, biri Serkan, öbürü kim?
Pinar.